Tekrardan merhabalar. Bir önceki videomuzda mevsimlerin oluşmasında etkili olan olayları ve dört tane mevsim tarihini görmüştük, isimlerini. Şimdi mevsim tarihlerinin özelliklerine geçmeden önce, maddelerine geçmeden önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bazı kavramlar var. Çok basit, çok kolay e, fakat karıştırılabiliyor. Şimdi dünyamızı çizdim. Dünyayı iki eşit parçaya bölen hayali çizgiye yatay olarak ekvator ismini veriyorum. Yukarıdaki şu çizdiğim mavi olan bölgeye kuzey kutup noktası, aşağıdaki bölgeye ise güney kutup noktası adı veriliyor. Yeşil alalım. Şurada yeşille çizdiğim yer kuzey yarım küre ismini alırken şu renkle çizelim. Aşağıda çizdiğim yer ise güney yarım küre ismini alıyor. Burada Türkiye'yi de vereyim size. Türkiye kuzey yarım kürede yer alır. Türkiye'nin bulunduğu yarım küre kuzey yarım küre olduğundan dolayı mevsim tarihlerini anlatırken hangi yarım küre hangi mevsimi yaşıyor Türkiye üzerinden gideceğiz. Mesela diyeceğim ki Mart ayında Türkiye hangi mevsimi yaşar? İlkbahar. E, o zaman kuzey yarım kürede ilkbahar mevsimini yaşıyor. Çünkü Türkiye kuzey yarım kürede bulunuyor gibi çıkarımlarla mevsim tarihlerimizi öğreneceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.